Düşünün ki tabiinin çok imamları Ayşe validemize geliyor, mesele soruyorlar. Onlar da o kuyuya kova salıyorlar, o kuyuyu çekiyorlar, o kuyu feverana geçiyor. Sürekli fışkırtıyor Allah'ın izni inayetiyle. Burada akla bir şey gelir. Ayşe validemiz peygamberimizin zevcesi. Zevcesi olması itibariyle Efendimizin döneminde, Efendimiz'den sonra başkalarıyla evlenmeleri haram. Başkasının da onlarla evlenmesi haram. Haram, kati haram yani. Şimdi bu yönüyle hepimizin anası zaten Ümmahatül Müminin deniyor onlara. Müminlerin anaları. Bir, bu yönüyle bir mahremiyetleri, anamız olma gibi bir kutsiyetleri, bir aşkınlıkları var. Bir diğer mesele de Ayşe validemiz kısım meselelere cevap verirken hep sütre arkasından konuşuyordu. Ancak yeğeni gibi kimseler, Urve gibi kimseler yanına rahatlıkla girebiliyorlardı. Yakınlarından birisinin sütünü emziriyor ona. O yaş tanımıyor Ayşe validemiz orada. Hani fukahanın süt emme mevzunda yaş takdirleri var. Üç sene mi, iki sene mi, on yudum mu, beş yudum mu, sekiz yudum mu? Hanifilere göre üç tane yudum bile alsa, bir yudum bile alsa süt tahakkuk ediyor. Ayşe validemizin ek sıradan o mevzuda bir içtihadı daha var. Yaşı yok diyor. Hangi yaşta olursa olsun süt emziğinde diyor, o sütten o kardeşlik teessüs etmiş olur diyor. Bu açıdan da bazı tabi'in dönemindeki bazı imamları süt kardeşi yaparak onları, sütten akrabalık tesis ederek onları yanına alıyor. Mesela Esma validemizin bir çocuğuyla süt emziriyor, başka birisinin çocuğuyla yakınlarından kardeşi Abdurrahman'ın şeyleriyle süt emziriyor. Dolayısıyla o dayısı oluyor, o da halası oluyor. Böyle. Bu açıdan sürekli kapısı açık tutuluyor ve herkes ona gelip mesele soruyor ve sonra sonra o bir bahri, bir payan haline geliyor.